Evrende bazı nesneler aklımızı zorlayan gerçeklerle karşımıza çıkar. Nötron yıldızları da bunlardan biri. Dışarıdan bakıldığında sadece çok küçük ve yoğun bir yıldız gibi görünseler de aslında evrenin en uç koşullarında var olan olağanüstü yapılardır. Yıldızların ölümüyle doğan bu nesneler zaman, madde ve yerçekimi kavramlarını sorgulatacak kadar sıra dışıdır. Bir nötron yıldızının oluşumu aslında bir felaketle başlar. Güneşten çok daha büyük bir kütleye sahip bir yıldız, yaşamının sonuna geldiğinde nükleer yakıtını tüketir. Yıldızın içindeki füzyon reaksiyonları sona erdiğinde dış basınca karşı koyan enerji kalmaz ve yerçekimi galip gelir. Devasa bir çöküş başlar. Bu çöküş sırasında yıldızın dış katmanları uzaya fırlatılır ve süpernova olarak adlandırılan inanılmaz parlaklıkta bir patlama meydana gelir. Ancak yıldızın çekirdeği bu patlamadan kaçamaz. İçeriye doğru çökmeye devam eder. Normal koşullarda atomlar, elektronlar ve çekirdeklerden oluşur. Ancak bu noktada işler tamamen değişir. Aşırı yüksek basınç altında elektronlar ve protonlar birleşir ve nötronlar oluşur. Bu sayede geriye kalan çekirdek neredeyse tamamen nötronlardan oluşan son derece yoğun bir nesneye dönüşür. Bir nötron yıldızı. Bu yıldızların çapı yaklaşık on ila yirmi kilometre civarındadır. Ancak kütleleri genellikle Güneş'in bir nokta dört ila iki katı kadardır. Yani küçücük bir hacimde devasa bir kütle sıkışmıştır. Öyle ki bir nötron yıldızından sadece bir çay kaşığı kadar madde alabilseydik, bu miktar dünya üzerinde birkaç yüz milyon tonluk bir ağırlığa denk gelirdi. Bu, dünya üzerindeki hiçbir malzemenin ulaşamayacağı bir yoğunluktur. Peki bu kadar yoğun bir yapı neden kara deliğe dönüşmez? Bu sorunun cevabı kütlede yatıyor. Bir yıldız çekirdeği süpernova sırasında çöktüğünde, ortaya çıkan kalıntının kütlesi kritik bir sınırın altındaysa, çökmeyi durduracak başka bir kuvvet devreye girer. Nükleer yoğunlukta maddeye uygulanan nötron basıncı. Nasıl ki normal yıldızlarda elektronların birbirini itmesi çökmeyi engelliyorsa, nötron yıldızlarında da nötronlar arasında kuantum mekaniksel bir yoğunluk baskısı ortaya çıkar. Bu baskı daha fazla çöküşü durdurur. Fakat bu kuvvetin de bir sınırı vardır. Eğer kalıntı çekirdeğin kütlesi yaklaşık iki nokta iki ile iki nokta üç güneş kütlesini aşarsa, ki bu değere Tolman–Oppenheimer–Volkoff sınırı denir, o zaman nötronların basıncı artık yeterli olmaz ve yıldız daha da çöker. İşte bu durumda nötron yıldızı ayakta kalamaz ve kaçınılmaz olarak bir kara deliğe dönüşür.
Yani nötron yıldızları aslında kara delik olmaktan kıl payı kurtulmuş gök cisimleridir. Yeterince büyük değillerse nötronların birbirini itmesi onları çöküşten kurtarır. Ancak biraz daha büyük olsalar bu içsel direnç yetersiz kalır ve yıldız sonsuz yoğunlukta bir tekilliğe, yani kara deliğe dönüşür. Bu kritik eşik astrofizikte hala araştırma konusudur. Çünkü maddenin bu aşırı koşullar altında tam olarak nasıl davrandığını bilmiyoruz. Nötron yıldızlarının iç yapısı hakkında elimizdeki teoriler, kuantum mekaniği ile genel göreliliğin birleştiği sınır bölgelerde çalışmak zorunda kalıyor. Bazı teoriler, nötron yıldızlarının merkezinde egzotik parçacıkların, hiperonların veya hatta kuark maddesinin bulunabileceğini öne sürüyor. Eğer bu doğruysa, nötron yıldızlarının dayanabileceği maksimum kütle sandığımızdan daha az olabilir. Nötron yıldızları sadece yoğunluklarıyla değil, güçlü yerçekimi alanlarıyla da dikkat çeker. Yüzeylerindeki yerçekimi dünyanın yüzeyindekinden milyarlarca kat daha güçlüdür. Eğer biri teorik olarak nötron yıldızının yüzeyine yaklaşsaydı, daha göz kırpmadan yerçekimi tarafından milyarlarca parçaya ayrılırdı. Işık bile burada ciddi şekilde bükülür. Öyle ki nötron yıldızının arkasında kalan bir bölgeyi bile önde görmemiz mümkündür. Çünkü ışık yıldızın etrafındaki yoğun yerçekimi tarafından eğrilir. Ancak nötron yıldızının kütlesi bu muazzam yerçekimine rağmen hala olay ufku oluşturacak kadar büyük değildir. Olay ufku, kara delikleri kara delik yapan şeydir. Işığın bile kaçamayacağı bir sınır. Nötron yıldızlarında bu sınır yoktur. Işık aşırı eğrilse de hala kaçabilir. Bu nedenle onları uzaktan gözlemleyebiliyoruz. Eğer bir nötron yıldızı bir şekilde daha fazla kütle kazanırsa, örneğin bir ikili sistemdeki eşinden madde çeker ve bu kritik eşiği aşarsa artık kaçış yoktur. Yıldız çökmeye devam eder ve sonunda kara deliğe dönüşür. Dolayısıyla nötron yıldızları evrende madde ile yerçekimi arasındaki dengenin en uç noktalarından biridir. Kara deliğe dönüşmemiş ama dönme sınırına çok yakın bu yapılar, doğanın bizlere sunduğu en ilginç denge durumlarından birini temsil eder. Hem astronomların hem de fizikçilerin üzerinde yıllardır çalıştığı bu cisimler, evrenin temel yasaları hakkında bizlere çok şey söyler. Nötron yıldızlarını anlamak sadece yıldızların sonunu değil, evrendeki maddenin ve yerçekiminin nasıl davrandığını da anlamamıza yardımcı olur. Bu küçük ama kudretli yıldız kalıntıları evrenin karanlık sırlarını aydınlatmada kilit bir rol oynuyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu tür videolar ilginizi çekiyorsa beğen butonuna basmayı ve kanalı takip etmeyi unutmayın. Evrenin uç noktalarında yeniden buluşmak üzere.